Arkadaşlar merhaba. Artık yeni bir konuya geçiş yapıyoruz. 15. yüzyıl eski Türk Edebiyatı tarihine geçiş yapıyoruz. Bu arada şunu da belirtmeden geçmeyelim. Çok yakın bir zamanda Zoom üzerinden arkadaşlar, Zoom programı üzerinden gazel şerhi derslerimiz olacak. Tamamen ücretsiz. İsteyenler katılabilir. Ayrıntılar için Telegram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Her gün 40 dakika boyunca gazel şerhi yapacağız. Çünkü artık şairlerimiz çoğaldı. Önemli şairlerimiz fazla. Haftada bir gazel şerhi yapmak yeterli gelmeyebilir. Bu yüzden video derslerimize ek olarak gazel şerhi derslerimiz Zoom üzerinden yapılacak. O yüzden Telegram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda ders notlarını yapacağımız, şerhini yapacağımız metinleri de bu programımızdan, kanalımızdan paylaşacağız sizlerle. Evet, isterseniz artık yeni konumuza geçelim. 15. yüzyıl eski Türk Edebiyatı. Evet, öncelikle bu dönemde Azerbaycan'da neler oluyor ona bakalım. Yani Azerbaycan dediğimiz zaman şimdiki sınırlar değil, Irak ve Azerbaycan'ı içine alan genişlikte bölgeyi düşünmemiz gerekiyor ve bu dönemde burada Akkoyunlular ve Karakoyunlular devletlerinin hüküm sürdüğünü söyleyebiliyoruz. Ve bu dönemde Sünni-Şii çatışması olduğundan edebiyatta bir durağanlık görülüyor. Fakat bu dönemde hem Karakoyunlu hem de Akkoyunlu devletinin hükümdarı, özellikle Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah, hakiki mahlasıyla Türkçe ve Farsça şiirler yazıyor. Öte taraftan Akkoyunluların hükümdarı Sultan Yakup da yine Türkçe ve Farsça şiirler bulunuyor, şiirleri yazıyor. Fakat bu dönemde yine Farsçanın bir hakimiyeti var. Resmi dil olarak Farsça kullanılıyor. Konuşma dili Türkçe. Öte taraftan Hatayi mahlaslı bir şair var bu dönemde. Şah İsmail ile karıştırmayın. Şah İsmail 16. yüzyılda karşımıza çıkacak. Bunun da Yusuf-u Züleyha adlı bir mesnevisi var. Bu dönemde Azeri edebiyatında dikkat çekilecek şahsiyet Habibi'dir. Habibi kendisine Melikü Şuara yani Şairler Sultanı ünvanı veriliyor. Bunun önemi nedir? Bu şairimizin önemi Nesimi ile Fuzuli arasında bir geçiş şairidir. Yani Nesimi, Habibi, Fuzuli bunlar üç şahsiyettir şiir alanında bu dönemde ve 16. yüzyılda. Öte taraftan Hamidi adlı bir şairimiz vardır. Bunun da Önemi şudur. Habibi bu bölgeden Anadolu'ya geliyor, İstanbul'a geliyor ve Fatih Sultan Mehmet'in beğenisini kazanıyor. Beğenisini kazandıktan sonra maalesef çekemeyenler tarafından gözden düşürülüyor ve Bursa'ya sürgün ediliyor. Hatta Bursalı Celili, Hüsrev Şirin Mesnevisi'nin sahibidir Bursalı Celili. Bu şahsiyetin oğludur. Öte taraftan Şeyh Kasım Envar diye bir şairimiz var. Bu şairin de Alişir Nevai üzerinde etkisi olduğu söylenir ve Türkçe Farsça şiirleri bulunmaktadır. Osmanlı edebiyatına baktığımız zaman şimdi bu dönemde henüz beylikler hakimiyetini sürdürüyor. Şairlerimiz bir beylikten bir beyliğe geçiş yapabiliyorlar. Yani Germiyan Beyliği güçlüyken Germiyan Beyliğine bağlılar. Daha sonra Osman Bey'e bağlanıyorlar. Karamanoğulları da etkin bu dönemde. Yani Anadolu'nun karışık olduğu bir dönem bu dönem 15. yüzyıl ve şairler kendilerini yetiştirecek, kendi sanat özelliklerini ortaya koyacak bir ortam aradıklarından oradan oraya taşınıp duruyorlar. Eğitim görmek amacıyla şehir değiştiriyorlar, ülke değiştiriyorlar. Mesela tıp eğitimi için Mısır'a gidiyorlar. Bunlardan biri Şeyhi'dir. Yine 15. yüzyılda tıp alanında o dönemde Mısır önemlidir. Öte taraftan işte Bursa'ya gidenler oluyor, Edirne'ye gidenler oluyor. İstanbul fethedilince çoğu şair, sanatçı, ilim adamı İstanbul'a doğru kendini bırakıyor artık. Ve bu dönemde tarihi olaylar gerçekleşiyor arkadaşlar. Öncelikle 1402 yılında henüz 15. yüzyılın başlangıcında bir Ankara Savaşı ortaya çıkıyor. Timur'un orduları geliyorlar. Bugünkü Çubuk Ovası'nda Yıldırım'la savaşıyorlar ve Yıldırım maalesef yeniliyor. Öte taraftan Timur bu galibiyetten sonra İzmir'e kadar gidiyor. Sonra tekrar Orta Asya'ya dönüyor. Ve tarihçilere göre bu savaş Rusya'nın ortaya çıkmasını sağlamıştır. Öte taraftan Anadolu'ya baktığımız zaman burada bir fetret devrinin olduğunu görüyoruz. Yıldırım Beyazıt artık yenilmiş, Timur'a esir düşmüş, oğulları taht kavgasına girişmiş. Aynı dönemde yine beylikler de var. Hem bunlarla savaşıyorlar hem taht kavgasında kardeşler birbirleriyle çekişiyorlar. Kimisi bir bölgede bağımsızlığını ilan ediyor, adına hutbe okutuyor, para bastırıyor. Başka biri bir yerde ben Osmanlı'nın devamıyım diyor ve bir fetret devrimiz var. Fakat fetret devri daha sonra sona eriyor. 1444'te Segedin Antlaşması yapılıyor. 1444'te Varna Savaşı yapılıyor. Ardından Rumeli'ye yapılan akınlar neticesinde buradaki fethedilen yerlere Türkler yerleştiriliyor. Çünkü buralarda Türkçenin hakim olması, Türk kültürünün hakim olması isteniyor. Fakat bu bir zorlamayla değil, orada uzun bir süre ile oraların hem Müslümanlaşması hem Türkleşmesi sağlanıyor. Bu dönemin en önemli olayı 1453'te Fatih'in İstanbul'u fethetmesidir. Artık dünyanın akışı değişmiş, İstanbul Roma İmparatorluğu'ndan alınmış, yani Doğu Roma İmparatorluğu'ndan alınmış ve dünya yeni bir sürece girmiştir. Ve İstanbul bir kültür, ekonomi, siyaset merkezi haline getirilmiştir. Özellikle Fatih döneminde hem bilim hem sanat alanında çeşitli atılımlar sağlanmıştır. Aynı zamanda ekonomik atılımlar da sağlanmıştır. Ve bunlar şairler için, sanatçılar için bir İstanbul'u cazibe merkezi haline getirmiştir. Bu yüzden İstanbul'un fethi bizim edebiyatımızda da tarihimizde de önemlidir. Şu an bile etkisi sürdürülmektedir. Şimdi bu dönemde ikiye ayırmak gerekiyor edebiyat tarihimizi. Öncelikle 1450 öncesi ve 1450 sonrası şairler olmak üzere biz 15. yüzyılı iki döneme ayıracağız. Çünkü hangi aşamalardan geçilmiş, hangi şairler yetişmiş bunları görelim diye. Bu dönemde klasik Türk edebiyatı canlanmaya başlıyor artık ve Türkçenin yanı sıra Arapça, Farsça kelimeler de dilde fazlasıyla yer buluyor. Öte taraftan bahsettiğimiz üzere beylikler şairleri besleyip koruyor. Çünkü şairlerin korunması demek şudur. Kişi yani sultanı gelecek nesillere aktaracak kişi şairlerdir. Bu yüzden şairler dönemin hatta tarihin önemli bir kısmında deyim yerindeyse medya görevi görmüşlerdir. Yani padişahın üstünlüğünü diğerlerine sunacak şairin, edebiyatçının görevi bu. Ve sultanın vermiş olduğu eserleri tercüme edecek ve orayı bir cazibe merkezi haline getirecek. Şimdiki gibi AVM'ler falan yok o dönemde. Ya da İşte doğal güzelliklerin pek farkında değil insanlar. İşte müze kültürü yok, o gibi kurumsallaşmalar yok. Fakat işte edebiyat bu dönemlerde devreye girerek bir ülkeyi, bir memleketi, bir şehri tanıtıyor, sultanı tanıtıyor. Şairler o yüzden önemli. O yüzden Karamanoğulları, Candaroğulları, Aydınoğulları, Osmanoğulları, Germiyanoğulları edebi faaliyetlere önem veriyorlar ve eserler fazlalaşıyor. Artık 15. yüzyılda biraz daha şairlerin ne zaman yaşadığına dair net, somut bilgiler bulabiliyoruz. Ve Yıldırım Beyazıt bu dönemde şair meclisleri düzenliyor. Şairleri etrafına topluyor, onlarla bilgi alışverişinde bulunuyor ve saray edebi bir merkez haline alıyor. Öte taraftan Çelebi Mehmet de kısa süren bir saltanatı var o dönemde ve burada kısa süren saltanatında bile Ahmedi, Ahmedi Dağ ve Şeyhi gibi şairlerin kendisine intisap etmesini sağlamıştır. Yani bağlanmasını. Yani Ahmedi, Ahmet Dağ, Şeyhi ne yapıyorlar? Bulundukları bölgeden Çelebi Mehmet'in yanına gidip orada edebiyatlarını geliştiriyorlar. Çelebi Mehmet'in sohbet arkadaşı oluyorlar. Bu şekilde yine edebiyata önem veriliyor. Baktığımız zaman Çelebi Mehmet'e bu dönemde birçok eser sunuluyor. Bunlar tablo haline getirdik. Şöyle. Şimdi Rükneddin Ahmet Acayibül Mahlukat diye bir eser yazıyor. Rükneddin Ahmet'in bu Acayibül Mahlukat eseri Kazvini, İranlı bir yazar olan Kazvini'nin bir eserin tercümesidir. Bu eserde neler yer alıyor? Bu bir türdür aslında. Yani bu şekilde yazılan birçok eser var. Burada coğrafya bilgileri, hayvanlar, işte gezegenler, değişik. Acayip mahlukat farklı yaratıklar demek Türkçesi. Yani o zaman görülen hayvanlar, dağlar, nehirler, ovalar, işte inanışlar, doğaüstü olaylar filan hepsini kaydetmişler ve bu acayip mahlukat denilen eseri de toplamışlar. Öte taraftan tıp eserlerini görüyoruz. El Merdani diyelim kısaca. Kitabül Müntehab Fit Tıp. Bu tıp kitaplarına seçmeler şeklinde bir kitaptır. Yazıcı Salih Şemsiye, yani Melhame, güneşin hareketlerinden yola çıkarak yorumlarda bulunan eserler. Öte taraftan bir ilmihal kitabı sunuluyor kendisine, Ruhul Kulub, kalplerin ruhu. Öte taraftan 264 beytlik bir kaside şerhi. El Kasidetün Nasiha bi Lugati Türkiye. Yani Türk sözcüğüyle, Türk sözlüğüyle bir nasihat kasidesidir. Yine Ahmedi'nin bir önceki hafta işlediğimiz Cemşid-i Hurşit Çelebi Mehmet'e sunulmuş ve Abdülvasi Çelebi'nin, işleyeceğiz bunu, Halilname adlı Hazreti İbrahim'in hayatını anlatan eser yine Çelebi Mehmet'e sunulmuştur arkadaşlar.
Yani genel olarak baktığımızda daha çok tıp, din, gezegenler, coğrafya kitapları sunuluyor. Yani bilimsel gelişmelerle ilgili kitaplar revaçta. Tabi Cemşid Hurşit gibi mesnevilerde, aşk mesnevileri de sunulmuştur. Ve 2. Murat aslında bizim artık 15. yüzyılda Türkçenin edebi bir dil, devlet dili olmasını sağlayan atılımları gerçekleştirmiştir ve 2. Murat eğitime o kadar çok önem vermiştir ki kendisi ilk şiir söyleyen Osmanlı padişahıdır. Bunu unutmayalım. Yani şiiri olan ilk Osmanlı padişahı. Divanı yok arkadaşlar. Sadece birkaç şiiri var ama elimizdeki bulgulardan yola çıkarak 2. Murat'ın şiiri olan ilk Osmanlı padişahı olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi burada anlatacaklarımız KPSS sınavında tarih sorularında yardımcı olabilir diye kısa kısa notlar şeklinde belirttik. Hem edebiyat hem tarihle ilgili konuları sizlere gösterelim. Bu dönemde Orhan Gazi'nin İznik'te açmış olduğu medreseye Davud-u Kayseri'yi müderris olarak görevlendiriyor 2. Murat. Davud-u Kayseri bu medreseyi geliştiriyor. Öte taraftan din ve tasavvuf alanında önemli şahsiyetler çıkıyor. Hacı Bayram Veli, Emir Sultan Eşrefoğlu Rumi, Ahmedi Bican, Yazıcıoğlu Mehmet gibi önemli şahsiyetler çıkıyor. Yazıcıoğlu Mehmet ve Ahmedi Bican kardeştir bu arada. Ve bir de Anadolu'nun İbn Sina'sı dedikleri Hacı Paşa bu dönemde önemli doktorlardan biri. Anadolu'nun İbn Sina'sı kimmiş? Hacı Paşa'ymış. Unutmayalım. Belki çıkabilir. Mukbilzade'nin Miftahun Nur ve Hazainü Sürur diye bir eseri var. Mukbilzade'nin bu göz hastalıklarıyla ilgili bir kitap. Öte taraftan 2. Murat hayırla anılır. Hayratının çokluğu sebebiyle Ebul Hayr yani hayrın babası olarak anılır. Yine bu dönemde de şair meclisleri devam ediyor kurulmaya ve dönemin önemli şairlerine baktığımız zaman artık şairlerin çoğaldığını görüyoruz. Şeyhi, Cemali, yeğeni oluyor Şeyh'inin, Şemsi, Nakkaş Safi, Gelibolulu Zayfi, İvaz Paşazade Atay, Hüsami Hassan, Aşki, Bursalı Ulvi gibi daha çok sayamayacağımız isimler çıkıyor. Bunlar en önemlileri. Hepsini görmeyeceğiz tabii arkadaşlar. Birkaç önemli yani bizim işimize yarayacak şairleri göreceğiz. Ve 2. Murat'ın emriyle tercüme faaliyetleri var. Bu eserlerden birincisi Tokat Dizdarı Arif Ali Danışmentname'ye çeviriyor. Bir diğeri Mercimek Ahmet'in Kabusname çevirisi var. Bu Kabusname çok önemli. Yani bir siyasetname kitabı, bir ahlak kitabıdır aynı zamanda ve yakın zamanda Kapı Yayınlarından yeni bir baskısı daha çıktı. Orhan Şaik Gökyay'ın çevirisi var. Öte taraftan Kapı Yayınlarından da çıkan bir baskısı var. Yine Yazıcıoğlu kardeşlerin Muhammediye, Envarül Aşikin eserleri var. Bunlar önemli din ve tasavvuf açısından. Eşrefoğlu Rumi'nin hem divanı var hem de Müzekkün Nüfus adlı bir tasavvuf kitabı var. Ve bizim açımızdan önemli olan ilk Nazire Mecmuası bu dönemde yazılıyor. Kim yazıyor? Ömer bin Mezid. Mecmuatün Nezair. Tarihi takvimler bu dönemde hazırlanıyor. Yine Tarihi Ali Selçuk. Yani Selçuklu'nun devamı niteliğinde görülüyor Osmanlı artık ve Selçuklu tarihi bu dönemde yazılıyor. Tıbbi eserlerin tercümesi bu dönemde yaygınlaşıyor arkadaşlar. Genel hatlarıyla bu şekildedir. Gelelim bu dönemin önemli şahsiyetlerine, şairlerine, yani 1400-1450 dönemindeki önemli şairler. Şimdi bunların birincisi Ahmed-i Dai'dir. Ahmed-i Dai'nin asıl adı Ahmet, mahlası Dai'dir. Germiyan bölgesi şairlerinden biridir. Germiyan bugünkü Kütahya toprağı bölgesidir. Şimdi Ahmet Dai kendini yetiştiren bir şahıs. Her alanda eseri bulunuyor. Yani bayağı bir eseri var. Kendisinin şiirlerinde Mevlana, Yunus Emre Aşıkpaşa etkisi görülüyor. Ve şuna dikkat ediyor Ahmet-i Dai şiir yazarken. Aruz tefilelerinde biz mesela aruz bulurken atıyorum S ve rim. Mesela vezin gereği şurada kesip verebiliyoruz. S ve şeklinde yani. Ama bu Ahmet-i Dai artık kelimelerden sonra tefile yapmayı daha önemli buluyor. Bu önemli bir özelliktir arkadaşlar. Tefilelerde kelime ayırmamaya dikkat ediyor. Mülemma kaside yazıyor. Normalde gazellerde olur. Mülemma neydi? Tekrar hatırlayalım. Mülemma Arapça, Farsça, Türkçe karışık şekilde şiir yazmak. Ahmed-i Dai ne yapmış? Bu şekilde kaside yazmış. Hece ile aruzu birbirine yaklaştırmıştır. Şimdi bu dönemdeki şairler zaten üzerinde bir hece etkisi var. Aruza yeni yeni uyum sağlamaya çalışıyorlar. Ve bu yüzden heceye yakın, hece veznine yakın aruz ölçülerini kullanıyorlar.
Klasik Türk şiirinin kurucuları arasında diyebiliyoruz. Türk edebiyatında bilinen ilk müstezat kasideyi Ahmedi Dai yazmıştır arkadaşlar. Ahmedi'den sonra divan sahibi olan dördüncü şair ve unutmamamız gereken Çağatay Türkçesi ile şiirler yazmasıdır. Çağatay Türkçesi ile şiirler yazan daha sonra Nedim ve Şeyh Galip olacak. Çağatay Türkçesi ile şiir yazan ilk şairlerimizdendir. Türk Edebiyatı'nda nesir dilinin kurallarını, nesir dilinin oluşumunu sağlaması bakımından önemlidir. Teressül diye bir eseri var. Unutmayın arkadaşlar, Teressül eseri Türk Edebiyatı'nda ilk inşa eseridir. Eserlerine baktığımız zaman eserlerinin bolluğunu görürüz. Eserlerinde işte Türkçe divanı var, Farsça divanı var. En önemli eseri Çenkname diye bir mesnevisi var. 1446 beytten oluşuyor. Bu Emir Süleyman'ın eğlence meclislerinden yola çıkılarak hazırlanan bir eser. Fakat Gönül Alpay Tekin hocamız bu eserin mitolojik kökenlerine dair açıklamaları var, makaleleri var. Mutlaka göz gezdirin. Hatta Çenkname'yi Gönül Alpay Tekin hocamız hazırlamıştır. Ve burada bir çengin, bir müzik aleti olan çengin hangi aşamalardan meydana geldiği çengin ağzından anlatılıyor. Nerede anlatılıyor? Sual Kerdeni Daibe Çenk bölümünde anlatılıyor. Aynı zamanda burada tasavvuf olarak vahdet konusu işleniyor çenk verilerek. Şimdi buradaki çenk ile Mesnevi'deki ney birbirine benzer özellik taşır. Öte taraftan eserin adı Çenkname olmasına rağmen şairimiz Uşşakname olarak, yani Aşıklar Kitabı olarak belirtmiştir. Eser 24 bölümden oluşuyor. Neden 24 bölüm? Çünkü Çeng'in 24 teli var. Bir de Doğu müziğinde 24 tane makam var. O yüzden 24 bölümden meydana geliyor. Eğlence meclislerini anlattığı için de Sakiname özelliği taşıyor. Bir diğer eseri Ukudül Cevahir, Farsça manzum sözlüktür. Biz bugün düz nesirle yazıyoruz. O dönemlerde şiir önemli olduğu için sözlükler bile şiir şeklinde yazılabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda adından anlaşılabileceği gibi Ebu Leys Semerkandi tefsirinin Türkçe tercümesini yapıyor. Camasname diye bir eseri var. Bu bir yıldıznamedir. Yani bir fal kitabıdır. Ve gizli ilimlerden bahsediyor. Nasreddin Tusi'nin bir eserinden çevriliyor. Ama bu türün bizdeki ilk tercümesi budur.
Vasiyeti Nuşirevan Adil be Pusereş Hürmizi Taçdar. Burada adaletiyle ünlü İran hükümdarı Nuşirevan'ın oğluyla öğüt nitelikli konuşması anlatılıyor. Peki bu eserin bizim için önemi ne? Önemi şu: çocukların muhatap alınarak yazılan ilk nasihatname. Yani böyle şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Tevfik Fikret'in Şermini gibi bir eserdir bu. Tevfik Fikret'in Şermini gibi çocuklara yazılan ilk nasihatname 15. yüzyılda. Öte tarafta Mutayyebat diye bazı kaynaklarda eserinin olduğu söyleniyor. Fakat Mutayyebat divandan seçilen şiirlerin yer aldığı bir eser, müstakil bir eser değil. Diğer eserleri bağlı bir eserimiz. Kit Miftahül Cennet, yani cennetin anahtarı. Dini bir kitap oldu, adından belli. Kitab-ı Tabirname tercümesi. Tabirname yorum kitabı ama neyin yorum kitabı? Rüya yorumları. Tabirname demek rüyayı aklımıza getirsin. Tıbbi Nebevi, peygamberin tıbbı, yani Hazreti Muhammed'in tıp alanıyla ilgili hadislerinin, mucizelerinin anlatıldığı eserdir. Yani bugün hani şu bitki şuna iyi geliyor, Peygamber Efendimiz şöyle demiştir şeklinde, özellikle mesela çörek otunu, işte onların asıl kaynağı Tıbbi Nebevi'dir. Asıl kaynağı Tıbbi Nebevi'dir. Öte taraftan Vesiletül Mülük li Ehli Sülük eseri var. 100 hadis tercümesi var. Bizim için önemli olan bir eseri Teressül, ilk inşa kitabı. İnşa demek düz yazı nasıl yazılır? Onu öğreten kitaptır. Teressül. Mektup nasıl yazılır? Şimdi bu dönemdeki gibi kolayca dilekçe yazamıyorsunuz Osmanlı Devleti'nde. Sadrazam'a yazacaksanız belirli kalıplar vardır. Padişaha yazacaksınız, belirli kalıplar var. Şeyhülislam'a mektup yazacaksınız, belirli kalıplar var. Annenize mektup yazacaksınız, belirli kalıplar var. İşte bunları ilk anlatan kitap Teressül'dür. Onu da Ahmed-i Dai yazmıştır.